Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ee, bugün uzun bir zaman sonra sizlere tekrardan video çekiyor olacağım. Ee, şöyle öncelikle araca geçelim. Evet.
Biliyorsunuz en son iki sene önce Almanya'dayken video çekmiştim sizlere. Almanya'da Erasmus öğrencisi, bir değişim programı öğrencisi olarak gittiğim dönemde Almanya'da yüksek lisansa devam etmek istediğimden bahsetmiştim. Ancak Almanya'daki yüksek lisansım bitti ve sonrasında e, Türkiye'de bir e, Alman otomotiv şirketinde pazarlama ve satış stajyeri olarak mezuniyet stajımı tamamladım. Ve mezuniyet stajımı tamamlamamla birlikte e, yaz tatilini değişim programıyla Amerika'da geçirmek üzere buraya taşındım. Yani önceliğinde geldim tabii ki buraya. Taşınma gibi değil de. Sonrasında programım bitti ve burada bir buranın kalburüstü bir dil okulundan kabul aldım ve master programıma başlamadan önce bir dil programı tamamlamak istedim. Tabii ki master programını Almanya'da yapmayı düşünüyordum ama sonrasında burada da yapabileceğimi düşündüm ve burada dil okuluna başladım ve altı ay önce aşağı yukarı dil okulum başladı ve tamamladım geçen birkaç ay önce. Ve sonrasında buradaki kız arkadaşımla birlikte evlendim Mayıs ayında. Ve Ağustos ayı gibi de Green Card başvurusu yaptım burada. Tabii o arada hani e, okulumun derslerim falan devam ediyordu henüz. O yüzden bu göçmenlik işleriyle ilgili başvurularımı yapmamıştım. Sonrasında okul bitti. Eşimle beraber Colorado'ya taşındık. Colorado'da çok güzel bir hayatımız var. Colorado çok güzel bir hayatmış bu arada. Ben Tennessee'de yaşıyordum bundan önce. Tennessee güzeldi ama doğa vesaire olarak ya da imkanlar olarak Colorado çok çok daha iyi bir eyalet. O yüzden ben Colorado'dan çok memnun kaldım. Burada hayatımız gerçekten mükemmel yani. Sonrasında işte burada göçmenlik işlemleri falan vesaire, onları, onlarla alakalı bir video da çekeceğim zaten ilerleyen süreçler içerisinde. Şu an için burada çekeceğim, yani genel olarak size anlatmak istediğim ne oldu ne bitti ondan bahsetmek istemiştim. Ee, ilerleyen süreçte burada da belki bir master programına vesaire başlamayı düşünüyorum. Ama o zamana kadar burada şu an için e, çalışma iznim daha geçen haftalarda geldi. Şu an iş arama sürecindeyim. Ee, yaklaşık birkaç hafta içinde de e, işe başlayıp size daha fazla videolarla çekiyor olacağım. Diyeceklerim böyle. Yani kendinize çok iyi bakın. Böyle kısa bir video oldu ama Amerika hakkında videolar çekmeyi istiyorum. Açıkçası kendimi yetkin hissetmediğim için videolar çekmiyordum. Çünkü bakıyordum yani bazı Türk arkadaşlar e, anlamadan anlatıyorlar Amerika'yı. Amerika'nın hani üstünkörü anlatılamayacak kadar e, köklü bir tarihi geçmişi ve e, Sistemsel bir farklılığı var Türkiye'den. Hani dışarıdan göründüğü gibi değil. Onları anlatmak istiyorum sizlere önümüzdeki videolarda. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda e, belki Almanya'yı niye sevmedim de buraya taşındım ya da buraya geldim, Almanya'ya geri niye dönmedim vesaire. Bu tarz videolar çekebilirim. Bayağı bir süre oldu çünkü iki senedir hiç video çekmedim yani. Ee, özledim sizleri açıkçası. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.